Abla, ne olduğunu anlatmayacağım mı artık bana?
Bak ablam, şimdi benim diyeceklerimi iyi dinle, tamam mı? Ben bir karar aldım Ömer.
Ne kararı? Abla sana diyorum, ne kararı?
Ben Haceli ile evleneceğim.
Ne? Ne diyorsun abla sen?
Oo.
Hayırlı günler Turgut ya.
Hayırdır Haceli, ne arıyorsun burada?
Ne öreyim ya? Ya Turgut bana böyle en acelesinden, en yıldırımından bir nikah günü lazım ha.
Bakkaldan makarna mı alıyorsun Haceli?
Ya benim acelem var ya. Ya hatta sen tamam da bugün nikah alalım, öyle acele yani. Hatta şey ya Turgut bir baksak etsek bugün müsait mi, bugün şey yapsak ha?
Ne bu acelen Haceli böyle?
Ya bizimki böyle yıldırım aşkı gibi bir şey ha. Çok seviyoruz birbirimizi ya. Dehşetli seviyoruz. Ya Turgut dayanacak gücümüz kalmadı ya.
Seni gidi çapkın seni.
Ha?
En erken yarın sabaha gün verebilirim Haceli.
Hadi ya.
Hı hı.
Hay Allah. Hey tamam ne yapalım? Devlet işi ne yapacaksın ki değil mi?
Öyle.
Sen ne dediğinin farkında mısın abla? Ne demek ben Haceli ile evleniyorum? Niye yapıyorsun böyle bir şey ya?
Başka çarem yok Ömer.
Ya ne demek başka çarem yok abla?
Ablam, bak yeter artık. Yeter bu başımıza gelenler, yaşadıklarımız, insanların kötülükleri. Yoruldum artık ablam. Başka çarem yok.
Ya Bayram abi? Bayram abi ne olacak peki ya? Nasıl diyeceğim ona bunu? Ben Haceli ile evlendim diye nasıl diyeceksin abla?
Ömer, bana başka soru sorma ne olur. Ama bil ki hem Bayram için hem de bizim için en doğrusu bu.
Sen yine hepimizden bir şeyler gizliyorsun. Ne gizliyorsun abla? Neyi saklıyorsun de bana? Abla yüzüme bak, cevap ver bana!
Ömer! Oğlum bir dur, nereye gidiyorsun lan?
Fatma? Elif Hanım.
Gidiyorsun ha Bayram kardeş.
Ha, Hakkı gidiyorum.
10 sene olacak.
Ne?
2 gün sonra bu mapus damında 10 senemi tamamlayacağım. Bunca adam gördüm bu dört duvar arasında. Ama ilk defa çıkacağına üzülen birini görüyorum. Bir de ne yüzün gülsün kardeşler. Akşama sana şöyle sazlı sözlü bir uğurlama yapalım diyorum.
Tabii bu sabırla beklememiz gereken bir süreç Kamran Bey.
Ya ne sabrı avukat? Çocuk yıllarca beklemiş zaten. Yani bir gün bile beklemeye daha tahammül yok bunun. Değil mi Sırrı?
Öyle beyim.
Avukat. Bak bu babalık davasını bir an önce açalım, tamam mı? Bu davayı açalım da Sırrı abim Necip Hünkaroğlu'ndan hakkı olan ne varsa sonuna kadar alsın.
Siz nasıl arzu ederseniz Kamran Bey. Davayı hemen açabiliriz efendim.
Güzel. Açalım, açalım. Açalım da Sırrı'nın bunca sene mahrum bırakıldığı her şeyi almak için gereken ne varsa yapalım.
Allah sizden razı olsun beyim.
Beyim, Sırrı, amcanım oğlum ben senin. Bundan sonra bana amca diyeceksin. Öz be öz amcanım ben senin.
Burası.
Burası mı Handoş? Ay ya bu mahallelerde, bu evlerde insan mı yaşıyor ya?
Öyle olmasa evladını verir mi zaten bu durumda olmasa?
Doğru diyorsun, sen de haklısın. Hadi çal kapıyı.
Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Buyurun gelin.
Buyurun. Zahmet etme, zahmet etme kızım. Buyurun, buyurun.
Esma, hani sana bir mesele bahsetmiştim ya. Hanımlar işte onlar.
Tekrar hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk. Daha nasılsınız?
İyiyiz vallahi, ne yapalım Allah'a çok şükür. Sen nasılsın?
İyi maşallah.
Allah iyilik versin.
Hamdolsun.
İyi misin Fatma?
Fatma, Ömer iyi mi? Şimdi biz girerken o bayağı bir sinirle çıktı. Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok Mehmet abi. Ben hastanedeyim diye çocuğun canı sıkılıyor tabii.
Burada olmanın sebebini Kamuran amcam olarak görüyor ama. Fatma, bak kimseden korkmana gerek yok. Bana her şeyi rahatça anlatabilirsin. Bunun amcamın bir ilgisi var mı?
Yok Elif Hanım. Bir ilgisi yok.
Fatma, Necip Bey'in katilinin teslim olduğu gün senin bu başına gelenler normal mi sence? Yani eğer arada bir bağlantı varsa...
Bir bağlantı yok Mehmet abi.
Canına kıymaya çalıştığını biliyoruz Fatma.
Çok yorulduydum Elif Hanım. Tükendiydim artık, yapacak bir şey yoktu. Yani bir de bayramda mapusta diye. Ne yapacağımı bilemedim yani. O yüzden böyle bir şeye kalkıştım.
Ömer.
Irazca Ana, biraz konuşabilir miyiz?
Ne zaman çıkıyor Mehmet?
Birkaç saat burada kalsın, sonra gidebilir. Eğer izniniz olursa ben Fatma'yı bir muayene etmek istiyorum. Bize biraz müsaade eder misiniz?
Dinlen.
Sağ ol Elif Hanım.
Gel çıkalım Hikmet anne. Geçmiş olsun.
Sağ ol Hikmet anne.
Elif, Fatma yine bizden bir şey gizliyor sanki.
Bence de Hikmet anne.
Peki niye kendini kıymaya kalkışsın ki?
Ne bileyim. Hem de bayramın çıkacağını öğrendiği gün. Neyse bir konağa gelsin de bakalım öğreniriz ne oluyor ne bitiyor.
Elif Hanımcığım,
Efendim Hüsnü Kahya.
ben sizi götüreyim.
Yok Hüsnü Kahya, biz gideriz. Sen burada kal, belki bir şey lazım olur. Sahi Sırrı nerelerde? Sabahtan beri ortalarda yok.
Kamuran Bey'le gitmiş.